Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir ürün paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Ben görür görmez çok beğendim. Genç girişimci bir arkadaş böyle güzel bir ürün tasarlamış. Ben de destek olmak için bir tane edindim. Gerçekten fikir olarak çok beğendim. Keçeden yapılmış bir ürün arkadaşlar. Tamamen doğal bir ürün. Özellikle küçük alanları değerlendirmek ve daha çok şey üretmek için harika bir fikir bence. Ben de hemen gelir gelmez duvara sabitledim arkadaşlar. Bu şekilde halka yerleri var. Buralarda böyle halkalar kullanarak sabitledim. İsterseniz sadece vida ile de sabitleyebilirsiniz. Sadece yukarıda değil bu arada. Şu yanlarda da böyle vidalama yerleri var. Oldukça sağlam bir ürün yani. Şöyle ince de değil, bakın şöyle göstereyim. Oldukça kaliteli ve sağlam bir ürün. Dikimi çok iyi, yapımı çok iyi. Yani gözleri böyle 6 tane olanlı aldım ben. Yani 36 bölümden oluşuyor. Bunun daha küçük olanları da var. İsterseniz daha küçüklerini de tercih edebilirsiniz. Benim özellikle bu köşeye tam uygun olduğu için altılı olanı tercih ettim. Siz daha küçük olanları da alabilirsiniz. Farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar. İsterseniz farklı renk seçeneklerini de tercih edebilirsiniz. Hatta biz kızımla böyle süslemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Şöyle üzerine süsler yapıştıracağız. Hem şık duracak hem görsel olarak çok güzel olacak. Hem fideleri diktiğimizde çok güzel olacak. İlerleyen zamanlarda yine sizlerle bunun videosunu paylaşacağım. Dikim yaptığınızda isterseniz toprağı içine direkt koyabilirsiniz. Bu bölümleri toprağa direkt de koyabilirsiniz ya da saksıyla da koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim, bakın hemen saksıyı bu şekilde içine direkt koyabilirsiniz. Bu şekilde de yetiştirebilirsiniz. Yani şöyle düşünün, bir sürü 36 tane ayrı saksıyı böyle yerlerde olmasını farz etmek yerine bu şekilde bölümlerin içerisine koyduğunuzda hem görsel olarak güzel duracak hem de yer tasarrufu çok sağlamış olacak arkadaşlar. Özellikle benim çok yere ihtiyacım olduğu için bitkileri üretimde çok kullanacağım. Daha çok kullanmayı düşünüyorum. Çünkü böyle küçük küçük bitkiler, yeni ürettiğim bitkileri böyle bölüm bölüm yerleştirmek çok daha avantajlı olacak benim için. Bu şekilde tabii ayrı yine saksılıklar kullanıyorum. Yetiştirirken bunlar yetmeyebiliyor. Bu hem şık durmasını sağlayacak hem de üretim açısından bana fayda sağlayacak, yer tasarrufu sağlayacak. Şimdi hemen dikimi de yapıp fidelerimi de dikip sizlerle sonucunu paylaşmak istiyorum. Bu ürünle balkonumu küçük çaplı bir botanik bahçesine çevireceğim yani. Şöyle düşünsenize, 6 tane ayrı bölümü var. Buna çilek diktiğimi, farklı çeşitte fideler diktiğimi, çiçekler diktiğimi düşününce gerçekten gözüme yani hayalimde çok güzel. Hemen şimdi sizi daha fazla bekletmeden nasıl görüneceğini göstermek için hemen fidelerimi dikmekle başlıyorum arkadaşlar.
Fidelerim keçe saksımda yerini aldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Yakında böyle kırmızı kırmızı çileklerim olduğunda harika bir manzara olacak. İlerleyen zamanlarda tekrardan sizlerle paylaşacağım. Şunu da belirtmek istiyorum. Bakın şu küçük boylarda olan saksılarla iki saksı dolusu toprak alıyor. Yani az oluyor. Hani toprak az olunca verim az olur diye düşünmeyin. Ebatları aslında çok büyük. Videoda küçük görünebilir. Bu şekilde bu boyutlarda olan küçük saksılarla iki saksı dolusu toprak alabiliyor. İsterseniz bu şekilde toprak koymayarak şöyle saksıyla da koyabilirsiniz. Özellikle fide yetiştirmede çok avantajlı olacak. Bakın şöyle ben kendim fidelerimi bu şekilde yetiştirdiğim için çelikleri, fideleri, çiçekler için olsun, sukulentler için olsun hepsi için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böylece koyarsanız yer tasarrufu açısından çok avantajlı olur sizler için. Yani 36 tane ayrı bölüm var. Saksı aldığınızda, yani çiçeklikler aldığınızda bu kadar saksıyı bir anda sığdıramayabilirsiniz. Ama özellikle bu şekilde bir keçe saksı aldığınızda duvarınızda hem şık durur arkadaşlar. Tabii ki isterseniz bunu daha şık hale dönüştürmek için farklı tasarımlar da yapabilirsiniz siz tercihinize göre. Ben özellikle duvarları böyle değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben genellikle duvarlara asacağım saksıları tercih ediyorum. Hem yer tasarrufu oluyor hem de böyle küçük küçük saksılar yerde olduğunda yerleri, balkonu yıkamak çok zor geliyor. Cam balkonu olanlara özellikle bunu tavsiye ederim. Çünkü cam balkonda hem güneş alır ve özellikle şunu da belirteyim, bakın fide dikeceğiniz için güneş alan bir yere monte etmenizi tavsiye ederim. Aksi halde gelişimleri iyi olmaz. Güneş alan bir yer olmasını tercih edin bu yüzden. Daha önceden böyle bölmeli bir saksı daha almıştım. Bakın şöyle marullar dikmiştim, maydanozlar dikmiştim. Bunu sizlerle paylaşmıştım. Bu şekilde bölmeli olan saksılar özellikle yer tasarrufu açısından çok avantajlı oluyor. Çok şey üretebiliyorsunuz. Az yerden çok daha fazla ürün elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde duvara monte edebileceğiniz bölmeli bir saksıyla siz de daha az yerden daha fazla ürün elde edebilirsiniz. Yer tasarrufu açısından çok avantajlı. Ürünler de gerçekten bakın hem şık duruyor hem de yer tasarrufu sağladı benim için. Siz de almayı düşünürseniz keçesaksı.com sayfasından siparişler verebilirsiniz. Özellikle bu ilkbahar aylarını değerlendirin arkadaşlar. Bol bol ürün yetiştirin. Bu pandemi döneminde özellikle hem bir hobi olur sizler için hem de evinize, balkonunuza renk katacak güzel bir saksınız olur arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda gelişimlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.